Buraya bassak sıkıntı olmaz değil mi? Mehmet, ölümsüzleştirdik seni. Teşekkürler hocam. Bizim için tabii en önemlisi bir bütün halinde iskelet oldu ki birey öldükten sonra bir tören yapılmış, bir ritüel dediğimiz şey yapılmış ve değerli bir bilgi olarak karşımıza çıkıyor. Burası geç neolitik dönem diye tanımladığımız bilimsel söylemle, yani günümüzden yaklaşık 9000 yıl öncesine tarihlendirilen taş çağlarının son aşamasını temsil eden bir höyük yerleşimi. Üst üste çok farklı ve özelliklere sahip yerleşimlerden oluşmuş. Ama aslında baktığımızda bölge için karakteristik diyebileceğimiz bir iskan planlaması ve anlayışı söz konusu. 2022 yılı buluntuları içerisinde bizim için çok dikkat çeken ve heyecanlandıran bulgu bugün saptamış olduğumuz bir iskelet. Erişkin olduğunu tahmin ettiğimiz bir bireye ait geç neolitik döneme dair bir iskelet olması bakımından, yani bir mezar olması bakımından bizim için önemli. Çünkü bugüne kadar, yani biz 2014'ten bu yana kazdığımız hiçbir alanda böylesine bir mezara karşılaşmamıştık. Basit bir toprak gömü şeklinde karşımıza çıkıyor. Şu ana kadar henüz bir arkeolojik bulgu yanında yok.
Bizim arkeolojide hocker dediğimiz tarzda gömülmüş. Yani anne karnındaki o rahimdeki görüntü şeklinde dizler karna doğru çekik, eller birleştirilmiş şekilde gömülmüş. Yön olarak baktığımızda daha çok kuzey, doğu, güneybatı istikametinde görülüyor. Ama yine ölü gömme ile ilgili bizim için son derece değerli olan bir başka bulgu da yanında küçükbaş hayvanlara ait kemikler var. Bu da ölü yemeğinin olduğunu, yani ölümden sonra, vefattan sonra geride kalanların bir ölü yemeği düzenlediğini ve arta kalan kemikleri de düzenli bir şekilde mezarın içerisine bıraktığını gösteriyor ki bu da sonraları özellikle Anadolu'da ve yakın doğuda pek çok yerde gördüğümüz geleneğin öncülü şeklinde karşımıza çıkıyor. Arkeolojik bulgulardan yola çıktığımızda günümüzden 7500-7600 yıl öncesinden söz ediyoruz.